Hat nichts ausgelassen.
Hepinize selamlar arkadaşlar
Wobei
Karadeniz'den geçmesi beklenen gemiler gelmedi ve geçmedi.
kanalımızdan ve hepiniz videomuza hoş geldiniz.
Gelin onun detaylarına bakalım.
Zengin.
Bir son dakika gelişmesi o.
Ne ishal şimdi.
Bugün sizlerle birlikte şöyle.
Ekranlara yansıtıyoruz.
İlaç verelim şuna.
Karadeniz'den geçmeyecek.
Acık suyu ısıtalım.
Hayır hayır hayır.
Merve Şahin'e gidelim ve Merve Şahin bize o detayları anlatsın.
Maşallah. İshal değil, osuruyor adam ya.
Dışişleri Bakanlığı'ndan konuyla ilgili önemli açıklamalar var.
Osurmak ishal değil ki.
Evet Merve, seni dinleyelim. Nedir bu olayın ayrıntısı?
Sıçması nasıl?
Mehmet Aydın, geçtiğimiz
Çok sıçıyor.
Çok mu?
haftalarda Ukrayna ve Rusya arasındaki yaşanan
Verelim mi ilacını?
Ya hayır ya yarın.
gerginliğin ardından ABD iki savaş gemisini Karadeniz'e gönderme kararı almıştı.
Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olun.
Bunun ardından da
Like atıp bildirimleri
Yarın akşam
Dışişleri
açarsanız
kesmeyecek de böyle şey bulursa veririz.
Bakanlığı'na bir bildirimde bulunmuştu ve bildirimin ardından da bugünler içerisinde 14 ve 15 Nisan'da yanlış hatırlamıyorsam gemilerin Karadeniz'e doğru gideceği ve orada birkaç gün kalacağı bilgileri elimizdeydi.
büyük yaptım evi.
Ancak son dakika bilgisine göre gemiler Türk kaynaklardan gelen bilgilere göre Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan bilgiye göre ABD gemileri geçmeyecek, yani Karadeniz'e gitmeyecek.
Evi çok büyük yapacağım için. Şimdi şöyle efendimin
Son dakika bir bilgi aslında Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama doğrultusunda ABD Büyükelçiliği Bakanlığa bilgi verdi bu konuyla ilgili.
boşuna boşuna harcama lan. Harcama.
Başta da dediğimiz gibi aslında Dışişleri Bakanlığı'na geri bildirimde bulunmuştu ABD iki savaş gemisini Karadeniz'e göndermek adına. Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan gerginliğe ABD'de savaş gemileriyle aslında dahil olmuştu. Bu kapsamda da gemilerin Karadeniz'e geçmeyeceği ABD Büyükelçiliği Bakanlığa bilgi vererek bu bildirimi geri çektiğini söylememiz mümkün olacaktır.
Şöyle evimi kaplayacağım.
Mehmet Aydın, gelişmenin son dakika bilgileri bu şekildeydi.
Peki.
Şu an için sözü tekrar size bırakalım.
Merve Şahin, çok teşekkür ediyoruz o gelişmelerle ilgili. Bir kez de biz tekrar edelim. Amerika Birleşik Devletleri gemileri Boğaz'dan geçmeyecek. Bu önemli açıklama Dışişleri Bakanlığı tarafından da doğrulandı. Arkadaşımız Merve Şahin de bu açıklamayı bizlere iletmiş oldu. Detaylarına bakalım. Tabii bu anlamda bu son dakika bilgisini de anında sizlerle paylaşmış olduk.
Tek şurası eksik.
Ve geldik sosyal güvenlik konularına. Sizler sosyal güvenlik konularına özellikle eğilin diyorsunuz. Biz de her gün sizlere hemen hemen eğer gündemde sosyal güvenlik konuları varsa onları vermeye gayret gösteriyoruz. Bireysel emeklilik sistemi, bireysel emeklilik sistemi bir çığ gibi büyüyor. Fonda ne kadar para birikti? Bundan sonraki süreçte bireysel emeklilik sistemiyle ilgili neler yaşanacak? Onları anlattığımız bir tablomuz var. Onu ekrana getirelim hemen. Sistemde şu an itibariyle 6.9 milyondan fazla katılımcı kayıtlı. 6.9 milyon, 7 milyona yakın bir katılımcı var. Biriken fon miktarı şu an itibariyle 155 milyar liranın üzerinde bireysel emeklilik sisteminde 11. Kalkınma Planı çerçevesinde %200'den fazla büyüme bekleniyor. Bu da önemli bir gelişme. 18 yaş altındakilerin katılımı için kritik düzenlemeler de yapıldı. Bireysel emeklilik sistemiyle ilgili 18 yaşın altındakiler de katılabilecek. 2023 yılına geldiğimizde biriken tutarın 300 milyar TL'ye ulaşması öngörülüyor. Yani 155 milyarın iki katına ulaşacak.
Arkadaşlar bundan ev olmaz ya, bakar mısın?
2023 yılına geldiğimizde bireysel emeklilik sistemi zira çok önemli bir sistem birikiyor. Bireysel emeklilik sistemiyle şu an itibariyle kayıtlı olan tam 7 milyon vatandaşımız var. Peki fesih yetkilerine geçeceğiz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kentsel dönüşümü kapsamında vatandaşla müteahhit arasında yapılan sözleşmeleri feshetme yetkisi İstanbul'da ilçe belediyelerine verildi.
Çirkin oldu neyse. Tık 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 tık. Yani zaten yani Kerem komiser zaten ben maaşımı aldım.
Yarım kalan projeler, bitmeyen inşaatlar.
Almadım. Bunun hiçbirisi fark etmiyor.
Artık bu sorunlar olmayacak. Müteahhit inşaatı bitirmediği zaman belediye devreye girecek, projeyi feshedebilecek.
Yani insanoğlu ya. Tık tık tık. Hasan Usta gel. Evin tamamlandı mı?
Türkiye'de 6,7 milyon riskli yapının yenilenmesi için başlatılan kentsel dönüşüm seferberliğinde süreci hızlandıracak bir karar alındı.
Şimdi ben bunu öldüreyim de küçük küçük zarar vermesin.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı kentsel dönüşüm kapsamında vatandaşla müteahhit firma arasında yapılan sözleşmeleri feshetme yetkisini İstanbul'da ilçe belediyelerine verdi.
Tamam geldim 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 geldim.
Yeni karar öncesi müteahhit firma tarafından inşaata bir yıl başlanmaması ya da inşaatın
Ne oldu Hasan Usta, iyi yapabildim mi? Aynen. Zengin Bey yapabildim. Hasan Usta ben sana bir şey diyeceğim.
Maraş usulü çifte de ölmüşü de getirin bakayım bana.
Efendim Kerem komiser ne diyeceksin? Şu demirden bir hapis yapsana.
Siz burada oynayın, ben birazdan size kurabiye getireceğim, tamam mı?
Demirden bir hapishane.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Yandan sonra polis merkezi.
Hoş bulduk iyi oğlum. Ben Karadağlara geçersiniz sandım ama.
Neyse tamam.
Nefise perişandı. Daha da fazla orada durup yarasını kanatmanın bir alemi yoktu.
İlk önce
Kalktık geldik. Kolay değil tabii.
arkadaşlar
Ne?
hem bundan benim almam lazım.
Geri dönüşümlü yağ kullanıyorlar. Fakat Vernon risk almak istemiyor.
Suya bir damla bile yağ girmesini istemiyorum. Hangi yağ olduğu önemli değil.
Şeye be kanka.
Gemi kaptanlığı yaparken tek bir damla sızınca proje iptal olurdu.
Şimdi
Çünkü günde yüz binlerce dolardan bahsediyoruz.
bir mesaj yazacağım.
Çok fazla sızıntı olsaydı lastiklerin içine dolardı. Neyse ki böyle bir %100 emin olmalıyız.
Efendime söyleyeyim.
Evet. Yoksa oyun biter.
Merhaba arkadaşlar, ben hırsız.
Hiç sızıntı istemiyorum. Tamam. Anladın mı? Vernon işimizin bittiğini söylüyor.
Siz nasıl usta?
Ama henüz teşhis koymadım. Bağlantı hatası olabilir.
Süper bir haberim var şimdi.
Maden ararken böyle sorunlar hep olur. Küçük şeyleri büyütüp
Bir dünyaya.
Buraya bir not bırakacağım.
İlerleyen aylar çetin geçecek.
Tamam. Evine git psikopat.
Tavşanları görüyor musun? Nasıl zıplıyorlar?
Güç toplamak, semirmek, türün devamını sağlamak, işte baharda yapılması gereken zorlu işler bunlar.
Hop. Merhaba
Tarlalar, çayırlar ve ormanlar çok yakında canlılara bol bol yiyecek sunacak.
ben
Bu bereket göçmen kuşları da cezbedip kışlama alanlarından dönmelerini sağlayacak.
hırsız. Zengin. Beni
Bahar insanlar için de gayretli bir çalışmanın başlangıcı demek. Mart geldiğinde toprağı ekime hazırlayacaklar.
öldürmemi
Bak hayvanlar nasıl geziyor orada, görüyor musun? Alışık bak traktör bıraktım hiç durmuyor.
istemiyorsan evini bana ver.
Güneye yaptıkları geçici göçten Orta Avrupa'ya ilk dönenler leylekler ve sığırcıklar.
Yoksa
Kışlama alanlarında yazlar daha
Bak sığırcıklar hep böyle
TNT
sıcak ve hür geçiyor.
toplarca geziyor bak.
çakmak
Üstelik yiyecek için rekabet de
Biliyor musun oğlum?
alırım.
daha fazla.
Bu şehri yakarım.
Oysa burada bol bol yiyecek ve yuva yapılacak yer var.
Benim evim bakkalın
Bak nasıl geziyor bak.
Zahmetli yolculuğu göze almaya değer.
arkasında.
Büyük sürüler halinde uzun mesafeler kat ediyorlar.
Gelmeyi
Üreme mevsimi boyunca hepsi Avrupa kırsalına yayılacak ve kendi ailesini kuracak.
mal. Hırsız. Hırsız. Şimdi ben de buradan kaçmam lazım.
Yaban tavşanı erkencilerden. Mart kapıdan baktığında gelecek kuşakları dünyaya getirmek yapılan çalışmalar çoktan hız kazanmış.
Arkasında gideyim.
Yaban tavşanları yalnız yaşamayı sever. Heyecanlı erkeklerle istekli dişiler yalnızca çiftleşme mevsiminde bir araya gelir.
Sen?
Kıran kırana geçen bu boks maçının tek amacı etraftaki dişilerin dikkatini çekmek
Oh, kalkayım ben. Of, sabah olmuş.
Oğlum azıcık elma vereyim de ye.
ve kalbini kazanmak.
Hayır hayır. Oh, sabah. Ben de gideyim.
Ne de olsa kazanan tavşanın baba olma ihtimali büyük.
Nereye gideceğim? Sabahın körüne.
Şu anda hemen her yerde en gözde uğraş kendine bir eş bulmak.
Elma tatlıymış değil mi?
Aa, burada bir mektup var. Dur.
Orman ağaç kakanının en sevdiği kur yapma şekli davul çalmak.
Buradan geçemiyorum.
Ne yazmış? Aa, elime geldi.
İçi boş ağaç gövdeleri ses çıkarmak için mükemmel.
Merhaba ben hırsız, bak.
Öte yandan kızılgerdan daha müzikal bir ezgiyi yeğliyor.
Zengin benim öldürmemi istemiyorsan evini bana ver. Yoksa TNT ve çakmak alırım. Bu şehri yakarım. Benim evim arkasına gelmiyor.
Artan ışık ve sıcaklıkla bitkinin öz suyu dallara ve yapraklara yürür.
Olamaz.
Fındık ağacı erkenden çiçek açanlardan.
Ulan ben ne yapacağım?
Daha sineklerin çoğu etrafta vızıldamaya başlamadı bile.
Gel lan buraya.
Erkek çiçekler taşıdıkları milyonlarca polenle hava atarken,
Gel gel. Ben de ona şuraya yazacağım.
dişi çiçekler bambaşka bir gelişim gösterir. Dişiler tozlaşma için arılara veya başka böceklere gerek duymaz.
Ne yazsam
Çiçek tozlarını taşıma görevini üstlenen rüzgar.
yazayım. Bak hırsız.
Hafif bir esinti bile yeterince çiçek tozunu havalandırır ve dişi çiçeklere ulaşmasını sağlar.
Merhaba. Ben zengin.
Geriye fındıkların olmasını beklemekten başka yapacak bir şey kalmadı.
Ulan seni gel lan. Benim
Mart'ta çiçek açan ilk bitkiler arasında rüzgar çiçeğini ve fındığını sayabiliriz.
evimi buraya.
Bir önceki yıl köklerinde ve soğanlarında yeterince enerji depoladıkları için bahar.
Hele polisleri çağır. Kaçışın yok. Böyle ya teslim olsun ya da
Abone
Bak.
bu şehirden
olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
gidersin.
Kulisler çalkalanıyor.
Beyin krizi diyor.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a taleplerini kabul ettirememesi ve bunun yanı sıra bakanlıktaki farklı cemaatlerden kadroların çekişmeleri nedeniyle istifasının cebinde olduğu öne sürülürken Erdoğan'ın da bu yol ayrımından memnun olduğu iddia ediliyor.
Seçimini yap. Tamam. Salak. Zengin.
Fahrettin Koca gidici başlıklı yazıya göre Bakan Fahrettin Koca, davul benim omzumda, tokmak başkasında ilişkisini götürmek istemiyor artık.
Şunu da bir yakarım gider.
Sadece bu değil, duyduğuma göre bir de Sağlık Bakanlığı'nı kuşatan menzilci bürokratlardan bıkmış artık diyorlar.
Işığı bırakacağım diye bak.
Ortada bir Nakşibendi tarikatı var. Bu tarikatın İskender Paşa ile menzilci grupları Fars'a kapma yüzünden birbiriyle geçinemiyor.
Neyse. Gelsin.
Ne hallere düştük, daha yeni yaşamadık mı baş belası Fethullah Gülen cemaatinin neler yaptığını.
Yani şey
Biz akıllanmıyoruz, neyse yani çocuklar, duyduğuma göre artık Fahrettin Koca koltuğu bırakıp gitmek istiyor.
Ekrem komiser diyor ki ulan diyor ne haltlar karıştırıyoruz diyor. Öyle bir şeyler diyor yani.
Sayın Cumhurbaşkanı izin verecek mi?
Evet, Erdoğan da gitmesinin doğru olacağına karar verdi. Bakan Fahrettin Koca Bey'e aynı sıkıntılı durumda olan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da istifası kabul edilen ikinci bakan.
Hala gelmedi mi ya? Ulan gel lan.
Bakalım Ankara'da daha neler olacak, hangi bakanlar gidecek ifadeleri kullanıldı.
Aa, bir şeyler geldik. Merhaba, ben zengin. Ulan seni öldüreceğim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Oda TV'de yayınlanan Fahrettin Koca gidici başlıklı yazı için ne diyecek?
Gel lan bir oraya. Polis çağırırım. İşin yok ona göre ya teslim olsun ya da şeyden giderse seçimini yapsın diye lazım.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ulan ben sana umursamaz.
Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın.
Ulan ya polis olmasam dersini öldürürüm. Neyse. Şunu bilmiyorum. Şimdi gelsin psikopat.
Evet, bu bütçeyi anlamak için
Zengin.
bir önceki Sayıştay raporlarından bazı örnekleri verelim. Bakalım bu sarayın bütçesi nasıl kullanılmış.
Ya da
Bak.
şöyle.
Sarayımızın 10 milyon lira yiyecek ve tuhafiye gideri var.
Hop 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 hop.
Biz bu parayla 20 bin tane takım, 60 bin kravat, 50 bin tane gömlek alabiliyoruz.
Oğlum tuvalete gidiyorum istersen.
Ama bu ülkede çocuğuna 2 metre kumaştan pantolon alamayan bir baba intihar ediyor.
Ha ben tuvalete gidiyorum ha.
İşte itibarınız. Saray için 4 tane zırhlı araç aldık, 80 milyon verdik. Onu bir kenara koyalım.
Bak.
Sarayın sadece araçlarının mazot gideri 2.2 milyon.
Şimdi ben sana sorarım.
Bunlar Sayıştay raporlarından. Ama bu ülkede yüz binlerce vatandaş çocuklarına 10 liraya lastik ayakkabı alamıyor.
Evine gelip seni öldüreceğim.
Bak.
Sarayımızın 6.3 milyon yiyecek içecek gideri var.
Bak.
İtibarınız.
Bak.
Ama benim ülkemde pazara gidemeyen bir baba intihar ediyor. Cebinden 1,5 lira çıkıyor.
Ha, sayı masrafını sayıyor.
İtibarlı milletvekilleri. Evet. Sarayımızın sadece hediye demiyorum, hediye paketlerini 800 bin lira ayırmış.
Ya şu ulan psikopat.
Boş kutulara. Ama kiler boş, dolap boş, halkın çantası boş. En ilginç,
Hop.
sarayın 145 bin lira yem gideri var.
Şimdi.
Ha.
Sıç sıç.
Ya çok merak ettim.
Sıç gitsin be.
Bu Cumhurbaşkanı ne besliyor?
Sıçıyor zaten. Sıçıyor.
Gitsin ya, boş ver ya.
Aslan,
Hep ben
Hop.
timsah, sırtlan
yapıyorum ya. Gel. Gel gidelim hadi.
Hayır hayır.
ne besliyor bu adam? Sonra aklıma geldi.
O ilacı vereceğiz ona.
Beyefendi organik besleniyor,
Belki getiriverir.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
organik. Yani yumurtasını
Şu an görüşmek üzere.
Gel ısıtayım suyu.
tavuğun, etinin koyunu.
Bay bay.